Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Fethullah Gülen Hoca Efendi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Neden? Türkiye'de kamuoyu koro halinde ateşi bol olsun diye beddualar ederken benim gibi çaprazın birisi de çıkar, rahmeti bol olsun der. Neden? İşte bu konuya biraz daha perspektifsel, biraz daha arka plan okumalı, biraz daha geniş bir çerçeve içerisinden hareket ederek daha geniş alanları ışık altına getirerek okuyabilmek. Şöyle söyleyebiliriz. Türklerin bir derin devleti var. Bu bilinen tarihi kayıtlı olduğu süre milattan önce 210'da, 209'da Metehan'ın Hun İmparatorluğu'nun başına gelmesiyle başlayan bir süreç. Süreci de kısaca özetleyelim. Metehan'ın Çin'e yapacağı saldırılarda harekat planlarını Çinliler hemen öğreniyorlar. Metehan her hareketinde karşısında Çin askerlerini buluyor. Halbuki Metehan'ın tarzı baskın. Çünkü Türklerin nüfusu çok az. Baskın kültürü, savaşımızın etkin ögesi baskın kültürü. Ve Çinliler bunun hepsini öğreniyorlar. Burada anlaşılıyor ki istihbaratta sızmalar var. Metehan'ın otağında casuslar var. Evet, Metehan'ın da Çin'de casusları var ama burada bizim öznemiz Metehan. Metehan bunu fark edince 7 kişilik bir ekip kuruyor. İstihbaratın da bilmediği, yani istihbarattan daha ötede, istihbaratın da bilmediği ama o 7 kişilik ekip hem istihbaratı herkesi bilirken hiç kimse o 7 kişilik ekibi bilmiyor. Ekibin başı da Metehan. O 6 kişi ve bugün o devlet yapılanması halen devam etmektedir.
Onun adına derindevlet diyoruz. Sayısal olarak çok fazla değiller. Şu anki sayısını bilmiyoruz tabii ki. 10'dur, 20'dir, 5'tir. Bilemiyoruz. Ama Türk devletinin görünen yüzünün arkasında tarihler boyunca her zaman ikinci bir devletimiz oldu. Çok şükür diyelim. Çünkü Türk milleti hiç devletsiz kalmadı. O derin devletin sayesinde. Türk devleti güçlü olduğu zaman derin devlet uykuya yatar. İşini görmüştür, başarmıştır. Uykuya yatar. Ne zaman ki Türk devletinin başı sıkışır, işte o zaman tekrar harekete geçerler. Bu silsile yoluyla devam edip geliyor. Ve bu derin devlet güncel anlamda kullanabileceği her türlü materyali kullanır. Kullanan bazen farkındadır, bazen de değildir. Kullanılanlar. <clears throat> Fethullah Gülen olayına şöyle bir bakalım. Mustafa Kemal'in vefatından sonra Türkiye Cumhuriyeti adeta işgal edildi. Adeta işgal edildi. Batı tarafından. Evet, Lozan'da kapitülasyonları kaldırdık. Evet, Lozan'da iyi kötü sınırlarımızı da belirledik. Fakat Atatürk'ün yaşadığı günlerde o günler bile sıkıntılıydı. Ama vefatından sonra Batı'ya teslim olduk. İşte bu teslimiyet 1970, yani iki dönem şey yaptı, İstihbarat Başkanlığı yaptı Fuat Doğu Paşa itiraf ediyor. Bizim diyor istihbaratımızın, istihbaratçımızın maaşlarını Amerika ödüyor. Yani bir devletin istihbaratçısının maaşını bir başka devlet ödüyor ise o devlette bağımsızlık diye bir kelimenin olması mümkün değil. Yani istihbarat ele geçirilmişse diğer bürokratik makamların tamamının ele geçirilmemiş olmasının imkanı yok. İşte bu şartlarda, kötü şartlarda Türklerin devletinin hamleleri var. Nedir? Öncelikle devletin yürüyen, devleti yürüten organlar olan bürokrasi, emniyet, askeriye, polis, işte bunların istihbarat, bunların tamamına sızmış olan Amerikalıları Yani Amerikalılar derken işte Amerika'daki X askerin gelip de bizim ordumuzun içerisinde komutanlık yapması değil tabii ki. Bu eylem, bu işgal fiziksel değil, fikirsel bir işgal. İşte bunların ayıklanması gerekiyor. Bunları ayıklayabilmek öyle kolayca değil. Hele hele de kendisini saklayanlar, yani kripto dediklerimiz, onları açığa çıkarmak neredeyse imkansız. İşte bu sıkıntılı günlerde Türk derin devleti mahir olduğu bir konuyu icra etti. Kahraman hainler yetiştirmek. Kahraman olmak kolaydır. Ve herkes kahraman olmayı da ister. Çünkü insanın doğasında vardır bu. Ama kahramanlığını hainlik üzerine inşa edilen insanların bunu kaldırması da zordur. Yapması da zordur. Bir Tanrı bilir, bir de derin devlet bilir. Evet, kendisi de bilir ama haindir. Nihayetinde sosyoloji hain olarak bilir. Sayın Fethullah Gülen Hoca Efendi, Allah rahmet eylesin. İşte Türklerin devletinin yetiştirdiği kahraman hainlerden bir tanesidir. Bugün FETÖ ile FETÖ'cü arasında inanılmaz farklar var. Amerika, Batı, Türkiye'de yaptığı yapılanmaları, Türkiye'deki zihinsel işgallerinin devamını kendisine hizmet edecek yapılarla yürütüyor. İşte bu yapı adı FETÖ'dür, adı PKK'dır, adı işte Kuş Sevenler Derneği'dir. Fakat diğerlerinin devletin içerisine girme şansları çok fazla değil. Ama devletin içerisine sızabilecek bir yapı Fethullah tarafından, FETÖ tarafından organize edildi.
Paralel devlet, yani devletin içerisindeki ikinci bir devlet. FETÖ buralara sızdı. FETÖ buralara sızdı da buralar zaten ABD işgali altındaydı. FETÖ'nün sızmış olmasına gerek yok. Zaten öyleydi. Türk derin devleti FETÖ adı altında yapılanan bu biraz da kurumsal oluşumu içerisine kendi elemanlarını da yerleştirerek öyle geniş bir alana hükmetti ki bürokrasiye girdi, askeriyeye girdi, polise girdi, emniyete yani, sivil idarelerin içerisine girdi. Neyle girdi? Zaten bunların hepsi Amerikan işgalindeydi. Batı işgalindeydi. Batı işgalinde olan kurumların içerisine Türk giremiyordu. Bunu ancak ve ancak Amerika'ya hizmet eden bir yapının içerisinde başarabilmek gerekiyordu. Ve Türk derin devleti yetiştirdiği kahraman hain Fethullah Gülen Hoca Efendi ve yapılanması içerisinde Türk milliyetçisi, Türk milletinin milli ve manevi değerlerini yaşamak ve yaşatmak üzere işgal edilmiş Türk devletinin içerisine FETÖ aracılığıyla tekrar sızdı. Bunu dışarıdan yapması mümkün değildi. Neden? Çünkü Amerika'ya açıktan, açıktan cephe alan herkesi Amerika bir şekilde imha ediyordu. Menderes ve arkadaşlarını astılar. Sebep? Menderes'in en son Amerikan başkanıyla görüştüğünde biz artık sanayi ülkesi olmak istiyoruz. Bize teknolojik anlamda destekler verin dediğinde Amerika Başkanı şöyle diyor. Siz tarım ülkesisiniz. Gidin tarımınızı yapın. Teknolojik ihtiyaçlarınızı biz size veririz. Tabii ki bu Menderes'i mutlu etmiyor ve yönünü Rusya'ya çeviriyor. Ve sonucu hepimiz biliyoruz. İdam.
Aselsan'ın içerisindeki mühendislerimizi hatırlarsınız 90'lı yıllarda. Mühendislerimizin, Türk mühendislerimizin hepsini katletti Amerika. Yani Amerika ile açıktan doğrudan bir savaş vermek mümkün değildi. Türklerin devleti de Amerika'nın işgal ettiği Türk devletinin bürokrasisine, emniyetine, askeriyesine yine Amerika'ya hizmet eden FETÖ grubuyla tekrar girdi. FETÖ grubunun içerisinde girdi. Yani Türkiye'ye sızmış Amerikalıların içerisine, teröristlerin içerisine sızan Türklerin devleti elemanları aracılığıyla girdik. Bu eylemin başı Allah rahmet eylesin Fethullah Gülen Hoca Efendi ile. <clears throat> Nereden biliyoruz? Eğer ki Fethullah Gülen Hoca Efendi olmasaydı o eylemlerin içerisine giremezdik. O Türkiye'deki kurumların içerisine giremezdik. Onun şemsiyesi altında girdik. Doğrudan girmeye çalıştığımız her anda başbakanımız öldürüldü, bakanımız öldürüldü, mühendislerimiz, 7-8 tane mühendisimiz öldürüldü. Çocukların hepsi Türk milliyetçisi, Türk devletçisi insanlardı. Sızamıyorduk, giremiyorduk bir türlü. Ama hain bir örgüt içerisinde, Amerika'ya çalışan bir örgüt içerisinde bunu başardık. Hem devletin içine girdik, bürokrasinin içine girdik. Emniyetin, askeriyenin, baronun, adaletin, aklınıza gelebilecek bütün işgal edilmiş toprak kurumlarımızın içerisine kendilerine hizmet ettiği düşünülen FETÖ tarafından yerleştirilen elemanlarla geri girdik. %100 mü? Değil tabii ki. Ama yarısı FETÖ'nündü, yani FETÖ'cü idi. Yarısı da Türk milliyetçisiydi. İşte bu noktada Fethullah Gülen terörist, Fethullah Gülen hain, Fethullah Gülen Türkiye'nin başına bela. Evet. Görece böyle. Ama Türk devleti ve Türk milleti için Amerika'ya karşı Türk devletinin yürüttüğü savaşta Türk derin devletinin kahraman bir hainidir. Şöyle bir rahmetli Erbakan Hoca'nın bir anısını anlatalım.
Erbakan hocam Kıbrıs çıkarması konusunda rahmetli Bülent Ecevit İngiltere'deyken orada müzakerelerle, yani politik diplomasiyle Kıbrıs'ta bir sorun çözümünün olmayacağı, Türklerin öldürülmeye devam edeceği şeklinde edindiği intiba üzerine o günün çıkartmayı yapın şifresi olan rahmetli Erbakan'a telefon ederek Ayşe tatile çıktı diyor. Erbakan hocam hemen <clears throat> çıkarma için liderleri bilgilendirme turuna çıkıyor. Süleyman Demirel'i bilgilendiriyor önce. Süleyman Demirel o günün şartlarında sağ sol CHP Adalet Partisi denklemindeki kavgaları, gürültüleri yaşı 60 civarı olan her arkadaşımız rahatlıkla bilirler. Demirel diyor ki sonuna kadar arkanızdayım. Hatta bu olayı bir anekdotla da destekleyelim şöyle ki yurt dışı hareketleri, yani Türk askerinin yurt dışına çıkması meclisten geçmek zorunda. Yani meclisten karar alınmadan dışarıya asker gönderemiyorsun. Kıbrıs Barış Harekatı yapıldıktan sonra işte CHP Adalet Partisi arasındaki kavgayı körüklemek adına gazetecinin bir tanesi Süleyman Demirel'e soruyor. Efendim diyor, Türk askeri işte yurt dışına çıktı. Ama bu yasal değil. Meclisten geçmesi gerekiyordu bunun. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Yani kışkırtıyor Demirel'e. Demirel de şöyle diyor, söylüyor. Ziyanı yok efendim diyor. O Türk askeridir. Türk askeri önden gider. Mazbatasını da biz arkadan göndeririz. Böyle de bir anekdot var. Onu da belirtelim. Ve cevaz veriyor. Ne yapılması gerekiyorsa yapın, arkanızdayım diyor. Erbakan hocam bu kez de Alparslan Türkeş'i ziyaret ediyor. Durumu açıklıyor, bilgilendiriyor. Çıkarmanın yapılacağını söylüyor. Ne diyorsunuz dediğinde Alparslan Türkeş'in ifadesi de şu oluyor. Adaya gidin, sonuna kadar arkanızdayım. Fakat adada işi yarım bırakmayın. Yarım bırakırsanız başımıza bela olur.
Ki Alparslan Türkeş'in rahmetli, Allah'tan rahmet diliyorum, öngörüsü hala işte Kıbrıs sorunu devam ediyor. Ha, o günün şartlarında bugünkü alan yeterliydi değildi, o ayrı bir şey tabii ki. <clears throat> Erbakan Hocam MİT'i de bilgilendirmek gerekir diye istihbarat teşkilatına gidiyor. Milli İstihbarat'ın içine girdiğinde bir salona alıyorlar. Salonda 4 kişi var. Bunlardan bir tanesi Fethullah Gülen. Rahmetli Erbakan Hocam soruyor. Hayırdır Hoca Efendi diyor, senin ne işin var burada? Fethullah Gülen'in ifadesi şu oluyor. Biz devletimizin emrindeyiz. Bu da bir başka bakış açısıydı. Yani Fethullah Gülen ta başından beri Türk devletinin işgal edilmiş bürokrasisine, işgal edilmiş kurumlarına, işgal edilmiş askeriyesine, işgal edilmiş emniyetine, işgal edilmiş barosuna, işgal edilmiş hakim savcılarına Türk devletinin girmek için kullandığı bir örgüttür. Fethullah Gülen, Türklerin devletinin yetiştirdiği kahraman hainlerden bir tanesidir. Mekanı cennet olsun. Esen kalın.